Evet. Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle afiyet olsun. Ee, memleket gezilerimize devam ediyoruz. Dün Mardin'e geldik. Burada bazı temaslarda bulunduk. Esnaf ziyareti yaptık. Muhtarlarımızla bir araya geldik. Bazı nokta ziyaretlerimiz oldu. Bazı köyleri ziyaret ettik. sekiz yüz elli bini aşkın nüfusuyla Mardin yoğun olarak tarımla uğraşan ve tarımla geçinen bir şehrimiz. dört milyon dönüme yakın tarım arazisi var ve bunların üçte birinden fazlası sulanabilir tarım arazisi. Mardin'de ilk göze çarpan ve en çok duyduğumuz şikayet memleket genelindeki işsizlik ve ekonomik durgunluğun dışında, hatta onların önüne geçen bir problem var. Ama sadece bir kesim değil. Hem tarımla uğraşan çiftçimiz, hem esnafımız, hem işçi, yani farklı farklı şekillerde geçimini temin eden insanların neredeyse tamamı, çok büyük bir çoğunluğu elektrikle ilgili sıkıntılardan muzdarip ve şikayet ediyor. Çok kabarık faturalardan şikayetler var. Özellikle yüzde sekseni tarımla geçinen bir şehirde ve arazilerin üçte biri sulanabilir durumda olan bir e, tarım kentinde çiftçinin tarımsal sulama için kullandığı elektrikten dolayı bu kadar şikayetçi olması ve faturaların çok kabarık olmasından dolayı bu şikayetlerin mutlaka sıkı bir şekilde takip edilmesi ve bir çözüm bulunması gereken ciddi bir sorundur. Biz notlarımızı aldık. İnşallah genel merkez olarak bir ekip oluşturup detaylı bir şekilde bu konuyu araştırmak, sebeplerini ve çözüm önerilerini tespit edip kamuoyuyla paylaşmak üzere bir çalışma içerisinde olacağız. İnşallah bu sorunun çözümü, ben öyle inanıyorum ki Mardin'de genel anlamda Mardin halkımızı, buradaki kardeşlerimizi ciddi anlamda rahatlatacaktır. Dile getirilen iddiaları Biz ilgili kurum yetkilileriyle de görüşeceğiz ve çözüm yollarını dediğim gibi bir rapor halinde kamuoyuyla paylaşacağız. Sadece iddiaları dinleyerek bu an, şu anda ben o detaylara e, girmeyi çok doğru bulmuyorum ama yakın bir gelecekte inşallah e, hem iddiaları hem de iddialara verilen cevapları hem de sorunun ne olduğu konusundaki tespitlerimizi ve çözüm önerilerimizi e, derli toplu bir şekilde e, basın aracılığıyla da inşallah kamuoyuyla paylaşacağız. Fakat bu kadar yoğun bir şekilde konuşulan bir sorunun çok ciddi olduğunu, yetkililerin de şimdiden bu sorunun çözümü için çalışmaya başlamalarını sağlık veririz. Yine memleketin genelinde halkın yoğun olarak gündeminde olan hususlar geçim sıkıntısı, zamlar, enflasyon ve işsizlik. Her ne kadar bunlar siyasetin gündeminde çok yer almasa da bunlar bizim gerçeğimiz. Ee, yeni açlık sınırları açıklandı. Şu anda açıklanan rakamlara göre dört kişilik bir ailenin dengeli ve sağlıklı beslenebilmesi için aylık üç bin doksan üç liraya ihtiyacı var. Asgari ücretin üzerindeki bir açlık sınırı, emeklilerimizin önemli bir kısmının aldığı maaşlar bu açlık sınırının altında. Biz bu vesileyle daha önce defalarca söylediğimiz bir şeyi tekrar ediyoruz. Yeniden bir teklif sunuyoruz siyasete ve bütün mecliste bulunan bütün siyasi partilere, bütün meclise. iki bin on iki yılında Anayasa Uzlaşma Komisyonu kurulmuştu mecliste ve o gün mecliste grubu bulunan dört parti ittifakla bir madde üzerinde anlaşmışlardı. Anlaştıkları maddelerden bir tanesi daha doğrusu asgari ücretten vergi alınmaması ile ilgili. Biz bütün o partilere, onlar bugün de mecliste, onlara çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki iki bin on iki yılında vardığınız bu uzlaşma, bu anlaşma, bu mutabakat aynı zamanda millete verilmiş bir söz olarak e, kabul edilmelidir. Ve lütfen şu halka vermiş olduğunuz bu sözü yerine getirin. Anayasa değişikliği bütünüyle yeniden bir anayasa yapma konusunda bir araya gelemiyorsanız da halkın önemli bir kesimini ilgilendiren ve bu ekonomik sıkıntıların yaşandığı dönemde onlara bir nefes aldıracak olan bu değişikliği yapın en azından. Tek maddelik de olsa bir anayasa değişikliği meclisten geçirilsin ve asgari ücretten vergi alınmayacağına dair hüküm anayasal hüküm haline getirilsin. Buna ilaveten aynı maddede aynı zamanda bir insanın hayatını devam ettirmek için tüketmek zorunda olduğu ya da kullanmak zorunda olduğu şeylerden de vergi alınmasın. Bunlar da en azından dar gelirliler için vergiden arındırılmış bir e, hale sokulsun ve bu şekilde bu hayat pahalılığı e, insanları e, canından bezdirme noktasına gelmiş bu hayat pahalılığı bir nebze olsun hafiflesin diye bir teklifte bulunuyoruz. Bunların dışında Pandemi nedeniyle esnafın yaşamış olduğu sıkıntı var. Esnafın sıkıntılarının küçük esnaftan vergi alınmayacağına dair geçen yasal düzenleme olumlu olmuştur. Ee, İnşallah bundan sonra bu hususta esnaf bir e, nefes alır diye temenni ediyoruz. Bir de dış gündemde, siyasetin gündeminde çok olmasa da yaşanan çok acı olaylar var. Mescid-i Aksa'nın hemen bitişiğinde Yusufiye mezarlığı, Filistinli Müslümanların mezarları yerle bir ediliyor. Orada Siyonist rejimin belediyesi bir park, yeşil alan oluşturmak için gözünü o mezarlığa dikmiş ve mezarlığı yıkıyor. Oradaki e, Müslümanların naaşlarını, cesetlerini, kemiklerini başka bir yere nakledeceğini söylüyor ve yıkıma başlamış durumda. Ama İslam dünyası tepkisiz, sessiz. Filistin'de o annenin feryadı yeterince duyulmuyor. Hiç olmazsa ölülerimizi rahat bırakın diye feryat eden o Filistinli annenin mez- çocuğunun mezarına sarılıp bu feryat, feryadı yükselten annenin sesine insanlığını kaybetmiş herkesin kulak kesilmesi ve bu konuda çözüm bulunması için Siyonist rejime e, baskı yapması veya en azından tepkisini ortaya koyması gerekir. Daha önce bu konuda da çok konuştuk, çok söyledik. Siyonist rejimin İsrail'deki, Filistin'deki Siyonistlerin, Filistin'i işgal eden Siyonistlerin cesareti onların çokluğundan ya da gücünden değil, belki oradaki Müslüman kardeşlerine destek vermesi gereken Müslümanların dağınıklığından ve onların birbirlerine düşmüş olmasındandır. Mardin'in gündemiyle ya da memleketin diğer gündemiyle ilgili sorularınız varsa inşallah sizin sorularınıza bu konularla ya da başka herhangi bir konuyla ilgili sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Buyurun arkadaşlar.
Tezkereyle ilgili ne düşünüyorsunuz? C H P'nin, H D P'nin tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Her, her parti kendi tutumunu e, belirler şüphesiz. O partilerin yetkili organları vardır. Onlar bir karar alırken kendi e, parti meclislerinde bunu tartışmışlardır. Böyle bir karar vermişlerdir. E, o onların e, karar vereceği bir şeydir. Bizim herhangi bir partinin kendi iç işleyişiyle ilgili almış olduğu karara e, bir şey deme, doğrudan doğruya şu parti niye bu kararı aldı, niye şu kararı aldı diye e, eleştirme yönünde bir muhalefet tarzımız yok veya öyle bir siyasi üslubumuz yok. Ama biz şunu söylüyoruz. E, o tezkere Irak ve Suriye asker göndermeyle ilgiliydi. E, Bunların hepsi, yani Türkiye bugün orada uğraşmak zorunda olduğu bazı belalar var başında. Ben oraya asker göndermek zorundayım diyor ama bir yönüyle işin bu duruma gelmesine de Türkiye'nin dış politikası sebebiyet verdi. Mesela Suriye ile ilgili biz başından beri, olaylar başladı iki bin on bir yılından beri hep aynı şeyi söyledik. Dedik ki orada sorunlar silahla, savaşla, hele hele iç savaşla çözülmez. Mutlaka siyasi diyalog ve müzakerelerle sorunların çözülmesi gerekir. E, fakat e, işte sınırdan gireriz, ikindi namazını Halep'te Emevi Camisi'nde kılarız şeklinde bir söylem gelişti. Veya oradaki rejimin ömrü üç aydır e, diye bir çıkış oldu. Ama işte on bir yıldır devam eden bir savaş. Bir otorite boşluğu oluşursa bir yerde orada elbette siyasi istikrarsızlık da olur. E, ve bir yerde bir yangın çıkarsa onun komşuları da bundan nasibini alır. Yine bin dokuz yüz doksan birde birinci Körfez Operasyonu'nda hatırlayın o zamanki Türkiye'nin dış politikasında işte biz bir koyup üç alacağız diye bir e, söylem vardı. E, hala bin dokuz yüz doksan birden bu yana tam otuz yıl geçti. Irak bir türlü istikrara kavuşmadı. Ve o istikrarsızlık çevresinde etkiliyor. Biz bütün İslam alemine şu çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki sizin herhangi bir sorununuz varsa bu sorunu silahla, savaşla, birbirinizle çatışarak değil, oturup konuşarak, müzakereyle, diyalogla bu sorunları çözmeniz gerekir. Ve lütfen sorunlarınızın çözümünü de emperyalistlere havale etmeyin. Eğer havale ederseniz onlara, onlar bu sorunların çözümü yerine e, olabildiğince uzun sürmesini ve e, oradaki bütün farklı grupların birbirleriyle çatışmasını isterler. Ve bu çatışmadan sadece silah tüccarlarıyla bölge üzerinde hesapları olan emperyalistler fayda sağlar. Bütün bölge ülkeleri bundan zarar görür. Nitekim geldiğimiz noktada da bunun böyle olduğu net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Evet. Başka soru var mı arkadaşlar?
Mehmet Çelik, Güneydoğu Anadolu Gazeteciler Federasyonu Başkanı. Öncelikle e, Suriye olayına yaklaşımınızı çok e, beğendim. Çok güzel bir yaklaşımdı. Teşekkür ediyoruz. E, siz mecliste olsanız tezkereye herhalde hayır diyecektiniz. Benim çıkardığım doğru mu?
Ee, eğer biz mecliste olsaydık bizim e, şahsi olarak e, herhangi bir konuda memleketi ilgilendiren, hatta sadece memleketi değil, sınır ötesini ilgilendiren, genel anlamda bölgeyi ilgilendiren bir meselede genel başkan da olsam tek başıma karar almayı uygun görmem. Ee, bizim genel olarak bu biraz önce söylediğim şeyleri başından beri partimizin yetkili organlarında oturup konuşup tartışıp kararlaştırdığımız kurumsal görüşümüzdür bu. Tezkere meclise geldiğinde bunu elbette partimizin yetkili kurullarında yine oturur tartışırdık. İstişareyle en doğru olan karar nedir? Bölgemiz ve memleketimiz için en hayırlı olan nedir? O konuda ortak bir karar, kurumsal bir karar alır ve o yönde oy kullanır.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. İkinci şey, keşke toplantılarınızı kahvaltılı ve yemekli yapmasanız ona çok memnun oluruz. Ben kendi adıma söylüyorum. Kahvaltılı ve yemekli toplantılardan ben rahatsızlık duyuyorum. Çünkü amaç farklı. Çay kahve içeriz ama iş yemeğe veya kahvaltıya geldiği zaman o süper. Üçüncüsü de elektrik sadece tarımı değil. Bugün bizim federasyon binasında bir buzdolabım var. seksen lira elektrik faturası geliyor. Yani vatandaşın da canını yakıyor.
Öyle ben zaten eğer dikkat ettiyseniz dedim ki sadece çiftçi değil. Çiftçi de, esnaf da, işçi de herkes elektrik faturalarından şikayetçi.
Sadece tarım gücü olmayan insanlar, şehirdekiler ciddi anlamda rahatsız.
Ben çok detaylara girmedim ama çok ciddi iddialar var elektrik faturalarıyla ilgili.
Yani ek olarak söylemek istedim.
Ee, haklısınız. Ben aynı aynı şeyi düşünüyorum ve gördüm ben. Yani sadece bir kesim elektrik faturalarından şikayetçi değil. Yani esnaf da şikayetçi. Ben özellikle girdiğim dükkanlara, dükkanın ebatına da bakarak sordum ne kadar fatura geliyor diye.
O kadar evet.
Ee, çok kabarık faturaların geldiğini esnaf da söyledi. Sokaktaki vatandaş da söylüyor, köylü de söylüyor. Ee, bununla ilgili dediğim gibi sadece iddiaları, yani onlara olan cevapları dinlemeden ve işin belgelerini görmeden sadece iddialar üzerinden ben meseleye e, yaklaşmak istemedim. Ama bunu biz gündemimize aldık. İnşallah parti olarak bir komisyon kurup e, bu iddialar e, nereden kaynaklanıyor, niçin bu kadar yoğun şikayet var, e, bunun altında yatan sebep nedir ve bunun çözümü nedir? Bu konuda kapsamlı bir e, rapor hazırlamayı düşünüyoruz inşallah. Haklısınız. Sadece çiftçi değil, herkes şikayet ediyor.
Seçimler
Diğer, diğer hususa gelince, yani kahvaltılı veya yemekli e, toplantı, e, biz ikram etmeyi seviyoruz. Yani e, basın mensubu olması gerekmiyor.
oraya ikram etti başkanım.
Başka kişilerle de biz bir araya geldiğimizde e, mümkünse kendi imkanlarımız, belki çok mütevazı bir sofraydı ama imkanlarımıza göre biz ikram etmeyi seviyoruz.
Estağfurullah.
E, dostlarımıza, kardeşlerimize, hemşerilerimize inşallah imkanlarımız el verdikçe biz birlikte sofraya oturmayı İbrahim milleti olarak, hani Hazreti İbrahim'le ilgili söylenen şöyle bir söz vardır. Onun Halilullah olmasının sebebi e, onun sabah ve akşam yemeklerini misafirsiz yememesidir derler. İnşallah biz de e, o çizgide mümkünse e, yürümeye gayret sarf edeceğiz. Evet.
Sizce bir siyasi parti lideri olarak erken seçim olur mu?
Yani <clears throat> e, erken seçim olması için yeterince aslında şu anda mecliste sayısal bir çoğunluk yok. Şu andaki mevcut kanunlara göre seçimin erkene alınabilmesi için ya Cumhurbaşkanı'nın seçimden yenilenmesine karar vermesi gerekir ki bu durumda sadece meclis seçimi değil, Cumhurbaşkanı seçimi de yenilenir. Ya da meclisin beşte üçlük bir çoğunlukla, yani üç yüz altmış milletvekiliyle bir karar alması lazım. Bu kararda da sadece meclis seçimleri değil veya sadece Cumhurbaşkanlığı seçimi değil, her iki seçim birlikte yenilenir yine.
Şimdi muhalefet erken seçim talep ediyor ama muhalefetin mecliste böyle bir sayısal çoğunluğu yok. E, geriye kaldı Cumhurbaşkanı tek başına karar alabilir bu durumda. Sayın Cumhurbaşkanı da seçimlerin her defasında zamanında iki bin yirmi üçün Haziran ayında yapılacağını söylüyor. Bu şartlar altında erken seçim çok büyük bir ihtimal olarak görünmüyor şimdilik. Ama yarın ne getirir bilemiyoruz. Ee, muhalefetin mecliste o sayısal çoğunluğu yakalaması mümkün olmadığına göre e, Sayın Cumhurbaşkanı veya onun partisi erken seçim yapılmasına karar verirse o zaman erken seçim olur. Buyurun.
Sait Çakar, otuz milletvekilinin istifası halinde yüzde beş düşerse vekil sayısı erken seçime gidilmeyecek mi? Şu anda on üç vekilimiz zaten şu anda yok.
Ee,
on yedi kaldı.
evet. Şimdi o sayı o kadar olursa erken seçim mi olur, ara seçim mi olur? O da e, ayrı bir şey. Ben doğrusu şu anda o konu net olarak bilmediğim için ben yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ee, İnşallah bu toplantıdan sonra o konuda dersimizi çalışacağız. Bu ne getirir ne götürür, onun ilgili maddesi ne dediğini e, bakacağız. Ama e, önceki sisteme göre doğrusu bu anayasa değişikliğinden sonra durum nedir bilmiyorum ama önceki, yani anayasa değişikliğinden önceki e, düzenlemeye göre e, belli bir sayıda e, eğer e, milletvekili sayısı düşerse ya da meclisteki sandalyelerin e, belli bir oranı e, boşalırsa e, ara seçim yapılır. Yani boşalan yerler için seçim yapılırdı. Şu anda o durum nedir? Dediğim gibi onu inceleyip inşallah e, o eksiğimizi tamamlayacağız. Teşekkür ediyorum. Başka bir soru var mı arkadaşlar? Evet. Teşekkür ediyoruz. Katılımınız için afiyet olsun.